Ellerim tombik tombik, kirlenince pek komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarımız bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, temizlensin kulaklar. Koşup koşup terleme, terli terli su içme. Sonra hasta olursun, doktora başvurursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup anneni çağırma. Ellerim tombik tombik, kirlenince pek komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarımız bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, temizlensin kulaklar. Koşup koşup terleme, terli terli su içme. Sonra hasta olursun, doktora başvurursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup anneni çağırma.